Duyduk, duymadık demeyin. Karamanoğlu Mehmet Bey'in fermanıdır. Bundan böyle divanda, meydanda, dergahta, bargahta Türkçeden başka dil konuşulmayacaktır. Beyimizin fermanıdır.
Karamanoğlu Mehmet Bey'i arıyorum. Göreniniz, bileniniz, duyanınız var mı? Bir ferman yayınlamıştı. Bugünden sonra divanda, dergahta, bargahta, mecliste, meydanda Türkçeden başka dil konuşulmayacak diye.
Hatırlayanınız var mı? Dolanın yurdun dört bir yanını. Çarşıyı, pazarı, köyü şehri. Fermana uyanınız var mı? Nutkum tutuldu, şaşırdım, merak ettim. Dolandığınız yerlerdeki Türkçe olmayan isimlere, gördüklerine, duyduklarına üzüleniniz var mı?
Tanıtımın demo, sunucunun spiker, gösteri adamının showman, radyo sunucusunun disc jockey, hanım ağanın first lady olduğuna şaşıranınız var mı?
Dükkanın store, bakkalın market, market torbasının poşet, mağazanın süper, hyper, gross market, ucuzluğun dumping olduğuna kananınız var mı?
İlan tahtasının billboard, sayı tabelasının scoreboard, bilgi alışının briefing, bildirgenin deklarasyon, merakın, uğraşın hobi olduğuna güleniniz var mı?
Bırakın eli, özün bile seyrek uğradığı beldelerin girişinde welcome, çıkışında goodbye okuyanınız var mı?
Korumanın, muhafızın bodyguard, sanat ve meslek pirlerimizin duayen, itibarın, saygınlığın prestij olduğuna inananınız var mı?
Sekinin, alanın platform, merkezin center, büyüğün mega, küçüğün mikro, sonun final, özlemin, hasretin nostalji olduğuna kananınız var mı?
İş hanımımızı plaza, bedestlerimizi galeriya, sergi yerlerimizi center room, showroom, büyük şehirlerimizi mega kent diye gezeniniz var mı?
Yolüstü lokantamızın fast food, yemek çeşitlerimizin menü, menü.
Hesabını adisyon diye ödeyeniniz var mı?
İki katlı evinizi dubleks, üç katlı komşu evini tripleks, köşklerimizi villa, eşeğimizi antre, bahçe çiçeklerini flora diye koklayanınız var mı?
Sevimlinin sempatik, sevimsizin antipatik, vurguncunun spekülatör, eşkıyanın mafya. Destek bilemediğiniz koltuğu çıkmaya sponsorluk diyeniniz var mı?
Mesireyi, kır gezisini piknik, bilgisayarı kompütür, hava yastığını airbag. Eh, pek olasıcalar. Oluru, pekâlâyı okey diye konuşanınız var mı?
Önemli, çarpıcı haberleri flash haber, yaşa var ol sevinçleri, oley oley. Yıldızları star diye seyredeniniz var mı?
Toprağımızı, bayrağımızı, inancımızı çaldırmayalım derken dilimizin çalındığını, talan edildiğini, özün el diline özendiğine içi yanan var mı?
Masallarımızı, tekerlemelerimizi, atasözlerimizi unuttuk. Şarkılarımızı, türkülerimizi, ninnilerimizi kaybettik. Türkçemiz elden gidiyor, dizini döveniniz var mı?
Karamanoğlu Mehmet Bey'i arıyorum. Göreniniz, bileniniz, duyanınız var mı? Bir ferman yayınlamıştı.
Bir ferman yayınlamıştı. Bugünler
Hayal meyal hatırlayıp da sahip çıkanınız var mı?